Merhaba. 3 Aralık Pazar, saatlerimiz 19.30'u gösteriyor. Bundan böyle her pazar akşamı Türkiye saatiyle 19'da, bu akşam farklı olarak ilk programda 19.30'da başladık ama bundan sonra her pazar saat 19'da bir programla, özel bir programla birlikte olacağız. Gözden kaçmasın. Ne yapacağız bu programda? Ben hafta içerisinde gündemde çok da fazla yer bulmayan bir takım konuları ama sizin gözünüzden kaçmasını da istemediğim, benim gözüme takılan konuları size küçük bir kolajla sunmaya çalışacağım. Bu akşam Aralık ayı itibariyle Aralık'a girmiş bulunuyoruz. Aralık ayı itibariyle gündemimiz haliyle insan olacak. En çok insanı, insan haklarını, insanların çok farklı gruplardaki insanların sorunlarını konuşacağız. Benim bu hafta içerisinde gözüme takılan, sizin de gözünüzden kaçmasını istemediğim konulardan yaptığım kolajı gelin birlikte izlemeye başlayalım isterseniz. Evet, 3 Aralık Engelliler Günü, bununla ilgili de önemli bir durum var. Çocuklar, engelli çocuklar. Çok fazla üzerinde durmadığımız, konuşmadığımız engelli çocuklar. Türkiye'de her 10 çocuktan ikisi engelli. Engelli Çocuk Hakları Ağı bugün bir video paylaştı. Sokaklar, oyun parkları, okullar ve daha birçok yer engelli çocukların erişimine uygun değil diyerek bizim dikkatimizi çekmeye çalışıyorlar. Engelli Çocuk Hakları Ağı, Dünya Engelli Çocuk Hakları, Dünya Engelli Hakları Günü'nde paylaştığı bir video. Bunu sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Türkiye'de her 10 çocuktan ikisinin engelli olduğunu belirterek bir açıklama yayınladı. O açıklamada kısaca şöyle söyleniyor. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü, engelli çocukların ve yetişkinlerin yaşama, gelişme ve tüm insani haklarını kullanabilmeleri için toplumun farkındalığını arttırma ve her düzeyde karar vericilere sorumluluklarını ve yükümlülüklerini hatırlatma günüdür. Dünyanın hangi ülkesinde doğmuş olursa olsun her bebeğin, her çocuğun, her yetişkinin hayatı değerlidir.
Bugün Gazze'de, Yemen'de, Ukrayna'da ve dünyanın başka yerlerinde çocuk ve yetişkin siviller çatışmalarda hayatlarını kaybediyorlar, yaralanıyorlar ve engelli olabiliyorlar. Savaş bir halk sağlığı sorunudur. Savaşlar insanların ölümüne neden olur. Hayatta kalabilenler ise engelli olabilirler. Herkes için travmatik bir deneyimdir savaş. Engelli bireyler diğer kırılgan gruplarla birlikte savaşlardan ve acil durumlardan daha fazla etkilenirler. Bu durumlarda özel olarak korunmaları için önlemler alınması gerekir deniyor. Engelli Çocuk Ağı'nın paylaşımında. Bilmiyorum başarabilecek miyim ama onların bir videosu var. O videoyu paylaşmaya çalışacağım şimdi. Beraber izlemeye çalışalım onu bakalım. Evet, ilk yayın olduğu için hemen bir teknik sorun yaşadım ama şimdi bu sorunu çözeceğim arkadaşlar. Çözüyorum ben nitekim.
Sokağa çıkmak bütün çocukların hakkıdır. Çocuklar engellerle değil, yaşıtlarıyla büyüsün.
Evet, bu videoya engelli çocuk hakları ağından bir şekilde erişebilirsiniz. Devam edelim bugünün, bu haftanın gündemine. Dikkatinizi çekmiştir. COP28 Dubai'de bir şey yaptı, toplandı. Dünya liderleri Dubai'de düzenlenen iklim değişikliği konferansında bir araya gelerek iklim krizini ele almaya başladılar. Bu yıl 28. defa düzenlenen konferansta iklim değişikliğinin nasıl sınırlandırılabileceği ve gelecekte ne yapılması gerektiği konuşuluyor. Tabii ilginç olan mesele bu toplantının Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenmiş olması. 30 Kasım'da başladı, 12 Aralık'a kadar devam edecek. Tarafların konferansı anlamına geliyor COP. İklim Değişikliği Anlaşması'nı 1992 yılında imzalayan ülkelerin bir araya geldiği bir oluşum. Kamuya ait petrol şirketinin başında bulunan Sultan Ahmet El Cebir konferansında başkanı seçildi. Bundan dolayı çok fazla eleştiri alıyor. Çünkü her şeyden önce bir petrol zengini ülke ve lider. Biliyorsunuz petrol de kömür gibi bir fosil yakıt kaynağı. Fosil yakıtlar yandıkları zaman karbondioksit gibi dünyanın ısınmasına yol açan gazlar açığa çıkardıkları için iklim değişikliğinin ana sebebi olarak görülüyor zaten. El Cebir'in başında olduğu şirket de petrol üretme kapasitesini büyütmek isteyen bir şirket. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ev sahibi rolünü yeni petrol ve gaz anlaşmaları yapmak için kullanmak istediğine dair eleştiriler var. El Cebir aynı zamanda yenilenebilir enerji şirketi Masdar'ın da başında. Birleşmiş Milletler Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'ne göre ısınmayı 1,5 derecede tutmak ve yeryüzünün iklim krizinden ağır bir şekilde etkilenmemesi için bu kritik eşiğin aşılmaması için önlemler almaya çalışıyor. Nitekim sanayileşme öncesine kıyasla uzun vadeli ısınma şimdiden 1.1-1.2 derece civarına gelmiş durumda. Ancak son araştırmalar 2100'e kadar dünyanın 2.4 veya 2.7 derece civarında ısınabileceğini öngörüyor. Bu yüzden bu 1,5 derecede tutma hedefi giderek zorlaşıyor. 200 hükümet ve liderleri davet edildi bu toplantıya, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki toplantıya.
ABD Başkanı Joe Biden, Çin Başkanı Xi Jinping konferansa gelmeyecekler ama bu ülkeler bir şekilde temsil edilecekler. Türkiye'den de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki'nin başkanlığında bir ekip bu konferansta yer alacak. İngiltere'den Başbakan Rishi Sunak ve Kral Charles da bir şekilde bu toplantıya katılacaklar. Bir diğer konu Akkuyu meselesi. Biliyorsunuz Mersin'de Rusların inşa ettiği bir nükleer santral var. Bu nükleer santralle ilgili çok sayıda eleştiri var. Bu eleştirilerden bir tanesi çok kritik. Çünkü biliyorsunuz nükleer santrallerin soğutulması gerekiyor. Bunun için de deniz suyu kullanılıyor. Mersin'de inşaatı devam eden Rus Rosatom'a ait Akkuyu Nükleer Güç Santrali devreye alındığında Akdeniz'in suyunu soğutma suyu olarak kullanıp sıcak suyu denize geri vermesi planlanıyor. Ancak şöyle bir sorun var. Akdeniz su sıcaklığı iklim değişikliğine paralel olarak hızla yükseliyor. Bu durum gelecek yıl devreye alınması planlanan <clears throat> santralin çalıştırılmasına yönelik riskleri de arttırıyor. Su sıcaklığının yükselmesinin nükleer facia riskini arttırdığına işaret ediyor çevreciler. Santrale soğutma suyu çevresel etki değerlendirme raporu alınması ve inşaatın derhal durdurulması talebiyle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na <clears throat> dava açtılar çevreci örgütler. Mersin 2. İdare Mahkemesi de Perşembe günü yapılan duruşmada mahkemeden ikinci kez bilirkişi ve saha incelemesi talep etti. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre Akdeniz'de deniz suyu sıcaklığı Ağustos 2022'de 30.5 dereceye yükseldi. Bu yıl Ağustos ayında 31.9 dereceye kadar ulaştı Akdeniz'in sıcaklığı. Ancak nükleer bir santralin soğutulması için gerekli olan sıcaklık 28 derece. Velhasıl kelam Akkuyu sadece deprem bölgesi olmamızdan dolayı bir tehdit oluşturmuyor. Aynı zamanda nükleer santralin soğutulması için gereken ısının hayli üzerinde bir ısıyla karşı karşıya Akdeniz. Bu da nükleer santralin güvenliği konusunda çevreci örgütlerin ciddi eleştirilerine, uyarılarına neden oluyor.
Evet, bu haftaki gözüme takılan meselelerden bir tanesi, yine belki sizin de gözünüze takılmıştır. Asgari ücret yaklaşık %30 zam yapılması halinde 14.822 liraya çıkacak. Eğer öngörüldüğü gibi, hesaplandığı gibi %55 zam yapılması halinde ise 17.763 liraya çıkması bekleniyor. Niye önemli? Aslında diğer ülkelerde asgari ücret sadece işe yeni başlayan insanların temel ihtiyaçlarını karşılamaları için değerlendirilen bir ücret. Ama bizde ne yazık ki çalışanların %50'si asgari ücretle çalışmak durumunda ve bu nedenle de çok fazla sayıda insanın hayatını doğrudan etkiliyor asgari ücret tartışmaları. Başka ülkelerde bu kadar güçlü bir şekilde asgari ücret tartışması yapılmıyor kuşkusuz. 2005'te asgari ücretli bir çalışan yılda 4200 lira kazanıyordu. Bugün bu ücret yıllık olarak 119.455 lira mevcut koşullarda. Ancak dolar bazında alım gücüne baktığımız zaman 2010'larla eşdeğer bir alım gücüne sahip. Yani hayli ciddi bir gerileme söz konusu. 2005'ten 2023'e yıllık asgari ücret kazancı yaklaşık 28,5 kat gibi bir artış kaydetmesine rağmen bu artış kağıt üzerinde kaldı. Çünkü asgari ücretlilerin alım gücü geriledi. Bugün yılda 119.455 lira kazanan bir asgari ücretli çalışan bu yıllık çalışmasının karşılığı olarak sadece 9,5 Cumhuriyet altını alabiliyor. 9,5 tane Cumhuriyet altını alabiliyor. Oysa 2005'te aynı asgari ücretli çok daha fazla altın alabiliyordu. 18 yılda tam 22 Cumhuriyet altını alabilme kapasitesini kaybetti Türkiye'deki asgari ücretliler. Evet, Almanya bizi kıskanıyor mu, kıskanmıyor mu? Ona bir bakalım. <clears throat> Şöyle bir durum var. Almanya'da kara, hava ve deniz sınırlarında düzensiz yollardan giriş yapmaya çalışırken yakalanan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sayısında son 5 yılda %300'den fazla artış kaydedildiği söyleniyor. Almanya'ya düzensiz göçte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sayısı artıyor. Sınır güvenliğinden sorumlu federal polisin Kayıtlarına göre geçerli bir oturum veya seyahat belgesi olmadan sınırlardan Almanya'ya giriş yapmaya çalışırken yakalanan, bunlar sadece yakalananlar, Türk vatandaşı sayısı 2019'da 2077 olarak kaydedilmiş ama bu sayı geçen yıl 2022'de 9094'e yükselmiş. Bu da yaklaşık %338 oranında artışa tekabül ediyor. Dediğim gibi bunlar sadece sınırdan usulsüz bir şekilde, düzensiz bir şekilde geçmeye çalışırken yakalananların sayısı bu sadece. Polis, federal polis Ocak-Eylül 2023 döneminde toplam 12.321 Türk vatandaşının düzensiz yollardan giriş yapmaya çalışırken tespit edildiğini, sene sonuna kadar bu sayının da 20 bine ulaşmasını beklendiğini aktarıyor. Bu durumda 2019'a göre 10 kat artış anlamına geliyor düzensiz yollardan Almanya'ya giriş yapan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sayısı. Toplamda ise geçen yıl Almanya'ya kara, hava ve deniz sınırlarından giriş yapmaya çalışırken yakalanan düzensiz göçmen sayısı 91.986. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Almanya'ya ilgisi büyük. Bunun içerisinde yasa dışı yollardan Almanya'ya girmeye çalışan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sayısının da dikkat çekici bir şekilde arttığı anlaşılıyor. Gelelim Rusya'ya. Rusya'da Yüksek Mahkeme Uluslararası LGBTİ hareketini, yani lezbiyen, gay, biseksüel ve transseksüel hareketini aşırılıkçı bir örgüt olarak kabul etti ve ülke genelinde her türlü LGBT faaliyetini yasakladı. LGBT hakları üzerine çalışan Rus sivil toplum örgütü Super Foundation, mahkemenin kararı büyük bir paniğe neden oldu. Çünkü bu yasakla kimlerin yargılanacağı, kimlerin kovuşturmaya uğrayacağı tamamen belirsiz açıklamasını yaptı. Birleşmiş Milletler kararı çok talihsiz olarak yorumladı. İnsan Hakları İzleme Örgütleri de mahkeme kararının Rusya'da tüm LGBT hakları hareketini tehlikeye attığını vurguladı. Rusya, daha doğrusu Putin biliyorsunuz son derece muhafazakar bir siyaset izliyor. Özellikle de hem insan hakları konusunda genel olarak hem de LGBT hakları üzerinde çok ciddi anlamda kısıtlamalara, yasaklamalara, kovuşturmalara gidiyor. Savaşı da bundan bir elverişli iklim olarak değerlendirdiğini tahmin ediyoruz.
Evet, gelelim Türkiye'ye. Cumartesi anneleri 975. haftada yine Galatasaray'da buluştular. Biliyorsunuz önceki aylarda uzunca bir süre Galatasaray Meydanı'nda toplanmalarına izin verilmiyordu. Ama yeni İçişleri Bakanı eski uygulamanın anayasaya aykırı olduğunu kabul etti ve Galatasaray Meydanı'nda Cumartesi annelerinin toplanmalarına izin verildi. Ama tabii bu izin kısıtlı. Hak savunucularından sadece 10 kişinin basın açıklamasına katılmasına izin verildi. Açıklamaya Türkiye İnsan Hakları Vakfı Merkez Konseyi Başkanı Metin Bakkalcı da katıldı. Bu arada Avrupa Parlamentosu Türkiye Daimi Reporteri de katıldı bu açıklamaya. Cumartesi günkü açıklamada 30 yıl önce Urfa Siverek'te gözaltına alınıp kaybedilen Hüseyin Taşkaya için adalet talep edildi. Polis ablukası altında yapıldı tabii ki bu toplantı. Galatasaray Meydanı'nda barikatların önünde bir açıklama yapıldı. Bu açıklamayı bu hafta 975. hafta İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplar Komisyonu üyesi Sebla Arcan okudu. Evet, bir diğer konu belki gözünüze ilişmiştir. Mahkeme Türk Tabipler Birliği Yönetim Kurulu'nu görevden aldı ve yenilenmesini talep etti. Bu da hekimler arasında ülke genelinde büyük bir tepkiye yol açtı. Hemen bakalım ne olmuş. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'nin görevden alınması talebiyle açılan davanın karar duruşması Ankara Dışkapı Adliyesi 31. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görüldü. Mahkeme kararında Türk Tabipler Birliği Kanunu ek 2. maddesine dayanarak bir ay içerisinde yeniden seçime gidilmesi ve Büyük Kongre üyeleri arasından 5 kişilik heyetin görevlendirilmesine hükmetti. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'nin görevden alınması kararının ardından 1 ve 2 Aralık tarihlerinde birçok ilde tabip odaları, emek ve demokrasi güçlerinin çağrılarıyla eylemler yaptı. Basın açıklamaları düzenledi. Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Urfa, Antep, Diyarbakır, Adana, Mardin, Van, Muğla, Batman ve Adıyaman'da basın açıklamaları yapıldı. Burada hekimler hekimlik yargılanamaz ve Türk Tabipler Birliği susturulamaz yazılı pankartlar taşıyarak tepkilerini dile getirdiler.
Evet, biraz sanat, kültür sanat gündemine de bakalım. Sevgili Hakan Akçura'nın bir sergisi açıldı 15 Kasım'da. İstanbul'daki arkadaşlarımız eğer yolları düşerse Beyoğlu'ndaki Karşı Sanat'a uğrarlarsa Hakan Akçura'nın Anamnesis başlıklı sergisini izleyebilirler. İzleyebilirler diyorum çünkü sergi bir yandan sevgili Hakan'ın büyük boy çalışmalarına yer verirken bir yandan da çeşitli sanatçıların videolarını da içeriyor. Anamnesis biraz geçmiş deneyimleri ve geçmiş bilgileri geri çağırma anlamına geliyormuş. Hakan öyle adlandırmayı tercih etmiş sergisini. Ben İstanbul'da olamadığım için izleyemedim sergiyi ama eğer sizin vaktiniz varsa gitmenizi tavsiye ederim. Hakan'ın Anamnesis sergisi Beyoğlu Karşı Sanat'ta. Evet, Aralık ayı insan hakları odaklı, insan hakları ağırlıklı faaliyetlerin, etkinliklerin olduğu bir ay olacak demiştim zaten. İnsan Hakları Belgesel Film Günleri. Türkiye İnsan Hakları Vakfı bu yılda insanı ve insan haklarını odağına alan belgesel filmleri sinema severlerle buluşturuyor. Fransız Kültür Merkezi ile ortak gerçekleştirilen 14. İnsan Hakları Belgesel Film Günleri'nin bu yılki teması işkence ve kötü muamele yasağı. Programda insan hakları sorunlarına farklı bakış açılarıyla 12'si Türkiye'den toplam 25 seçme belgesel film yer alacak. Belgesel film günleri 7 Aralık'ta başlıyor, 10 Aralık'a kadar devam edecek. Bu arada İzmir'deki Fransız Kültür Merkezi'nde de gerçekleşecek gösterimlerle devam edecek. Film günleri kapsamında gösterecek filmler 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nde belgeselfilm.org adresinde çevrim içi olarak gösterime açılacak. 17 Aralık tarihine kadar da bu adresten ücretsiz olarak izlenebilecek. Eğer belgesel sinemaya bir şekilde ilgi duyuyorsanız insan hakları temalı belgesel filmleri de izlemek için Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın 14. belgesel film günlerini dikkate almanızı, takip etmenizi tavsiye ederim. Bir başka festival, Hangi İnsan Hakları başlığını taşıyor. O da 13. kez yapılıyor. Bu sene 13. yılına giren Hangi İnsan Hakları Film Festivali 9-13 Aralık 2023 tarihlerinde gerçekleşiyor. Ana teması barınma ve kent hakkı. Festivalde ayrıca mahpus haklarına da, hükümlü haklarına da ağırlık verilecek. Aynı konularda forum ve yan etkinlikleri de kapsayan festival programının Başka Dünya Yok başlıklı ekolojik temalı belgesel paketi sonradan da dokümentarist organizasyonu ile 8 ayrı şehri dolaşacak. Yine eğer isterseniz linki de gördüğünüz gibi oradan bulabilirsiniz. Bir başka film festivali etkinliği, o da hoş, yani Aralık ayında ilgi duyanlar için çok güzel film seçenekleri üretmiş olacak. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Evrensel İnsan Hakları Günü nedeniyle her yıl Aralık ayında AB İnsan Hakları Film Günleri ve Kısa Film Yarışması düzenliyor zaten. Bu yıl İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 75. yıl dönümünde Avrupa Birliği İnsan Hakları Film Günleri izleyicileriyle hem çevrim içi hem de sinemalarda buluşacak. Yakın dönemde Avrupa sinemasından Türkiye'de henüz gösterime girmemiş insan hakları temalı uzun ve kısa metrajlı belgeseller, kurmaca ve animasyon filmler Ankara'da, İstanbul'da izlenebilecek. 7-10 Aralık 2023 tarihlerinde Ankara Kızılay Büyülü Fener sinemasında. 14-17 Aralık 2023 tarihlerinde ise İstanbul Caddebostan Kültür Merkezi sinemasında izlenebilecek. Ayrıca 8 ile 17 Aralık tarihleri arasında festival internet üzerinden de gösterimi sağlayacak. Evet, bu ilk programdı. Gözden Kaçmasın'da kısa tutmaya çalıştığım bir yayın olacak. Size mümkün olduğu kadar önümüzdeki haftalarda kitaplar, filmler, müzikler de paylaşmaya çalışacağım. Haberler de paylaşmaya çalışacağım. Bir şekilde haberdar olmanızı istediğim, benim ilgilendiğim, sizin de gözünüzden kaçmasını istemediğim konu ve meselelere bir şekilde yer vermeye çalışacağım. Pazar akşamları saat 19'da. Görüyorum İzleyicilerimizin, sevgili arkadaşlarımın ve bu kanalı destekleyen dostların varlığını hepinize umuyorum daha nitelikli, daha keyifli içerikler üretmeye çalışıyoruz. Gözden kaçmasın bu seçeneklerden bir tanesi olacak. Program çeşitliliğimizi de arttırmış olacağız. Biliyorsunuz pazartesi, çarşamba ve cuma geceleri saat 23'te gece sohbetlerimiz var. Pazar akşamları da şimdilik saat 19'dan itibaren gözden kaçmasınla devam edeceğiz. Gülten Koloğlu'nun kanalımıza üye olduğunu görüyorum. Çok teşekkür ediyorum üye olduğu için, desteklediği için. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki pazar yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.